Ne yapıyorsun babacığım? Çamaşırları mı koyuyorsun? Aferin oğluma. Ha dur, böyle yapalım. Bir dakika bekle. Heh. Devirelim. Hadi koy. Nasıl çalıştıracağım? Çalıştırmasını biliyor musun? Aferin. Hadi koy içine. Aferin oğluma.
Çok kirli çamaşır.
Anne, anneye yardım mı ediyorsun? Onlar senin, evet. Ama beyazlarla siyahlar iç içe koyuyorsun oğlum. Annen öğretmedi mi? <laughs> Bak bak bak. Bu yetişmiyor harekete bak. Onu öyle sokamazsın. Sepet de girmez. Dur. Dur. Koy hadi. İçine koy. İçeriye koy.
Oğlum kirlileri ağzına değdiriyor.
Tamam. Bir şey olmaz. Hadi koy. Tam koy içine. Bitti mi? Tamam. Hadi kapat. Tamam. Tamam. Kapat. Kapat gidelim. Ha, onu, onu atma atma. Emir kapat hadi. Kapağını kapat, çalıştıralım. Tamam, çalıştır bakayım. Tamam, çalıştır. Tamam, aferin, hadi gel. Gel. Çalıştı o.